Son zamanlarda böyle başlıklar görmüşsünüzdür. Ay'a nükleer bomba mı koyuyorlar? Kulağa çılgınca geliyor, değil mi? Peki bu işin aslı ne? Gelin hep beraber bu planların arkasındaki bilimsel, mühendislik ve evet en önemlisi de jeopolitik sebeplere bir bakalım. Şimdi konuyu tam olarak anlayabilmek için bir yol haritamız var. Önce bu sansasyonel iddiaların gerçeği ne, ona bakacağız. Sonra yeni bir uzay yarışından, Ay'ın o inanılmaz zorlu koşullarından ve oradaki enerji ikileminden bahsedeceğiz. Ve en sonunda projenin asıl büyük hedefine, yani roket yakıtı üretme meselesi, hepsini adım adım ele alacağız. Evet, hazırsak başlayalım. İlk olarak şu en çok merak edilen konuyu, yani bu sansasyonel başlıkları bir masaya yatıralım bakalım. İşte manşetlerin attığı herkesin aklındaki o soru bu. Gerçekten Ay'a nükleer silah mı yerleştiriyoruz? Yani durum bu kadar vahim mi? Cevap aslında hem çok basit hem de bayağı şaşırtıcı. Bütün o manşetlerin, o korkuların cevabı işte bu sayıda gizli. yüz kilowatt. Projenin kalbindeki nükleer cihazın üreteceği güç topu topu bu kadar. Peki yüz kilowatt ne demek? Gözünüzde canlandı mı? Astrofizikçi Neil deGrasse Tyson'ın harika bir benzetmesi var bu konuda. Bu güç aynı anda sadece ve sadece yüz tane saç kurutma makinesini çalıştırmaya yetiyor. Evet, yanlış duymadınız. Yani öyle devasa bir nükleer santralden ya da aman Allah korusun bir bombadan falan bahsetmiyoruz. Bahsettiğimiz şey Ay'da kurulacak küçücük bir yerleşim yerini ayakta tutacak kompakt, güvenilir bir enerji kaynağı. Hepsi bu. İyi de neden şimdi? Yani NASA durup dururken neden bu projeyi birdenbire bu kadar hızlandırdı? İşte tam bu noktada işin içine jeopolitik giriyor. Yani yeni bir uzay yarışı. Mesele sadece bilim değil, aynı zamanda ciddi bir uluslararası rekabet. Tarih adeta tekerrür ediyor, farkında mısınız? Soğuk Savaş yıllarında A B D'yi Ay'a gitmeye iten şey neydi? Sovyetler Birliği ile olan o amansız yarış. İşte bugün benzer bir dinamiği Çin ile yaşıyoruz. Çin'in kendi taykonotlarını Ay'a gönderme ve orada kalıcı bir üs kurma konusundaki iddialı planları Washington'da alarm zillerini fena halde çaldırdı diyebiliriz. Bu rekabetin somut sonucu da işte bu. Artemis programı. Yani NASA'nın astronotları Ay'a geri götürme ve bu sefer kalıcı olmak üzere gitme planı. Program adım adım ilerliyor. İlk adım, yani mürettebatsız yörünge uçuşu başarıyla tamamlandı. Sırada mürettebatlı bir yörünge turu var ve hemen ardından on yıllar sonra ilk kez Ay yüzeyine yeniden insanlı bir iniş gerçekleşecek. Ama Ay'da kalıcı bir üs kurmanın önünde öyle devasa bir engel var ki, Ay'ın ta kendisi. Yani o acımasız doğası ve bu bütün mühendislik hesaplarını altüst eden gerçekten inanılmaz bir meydan okuma. Bu tablo her şeyi anlatıyor aslında. Ayda sıcaklığı dengeleyecek bir atmosfer falan yok. Bu yüzden sıcaklıklar çıldırmış gibi. Gündüzleri artı doksan üç derecelik kavurucu bir cehennem, geceleri ise eksi yüz yirmi dokuz derecelik dondurucu bir buz diyarı.
Ve asıl mesele, asıl baş belası olan şey de bu. Ayın bir günü bizim bildiğimiz gibi yirmi dört saat değil, neredeyse bir aya eşit. Bu ne demek? Orada kuracağınız herhangi bir üs iki hafta boyunca kesintisiz güneş ışığı alacak ama sonra tam iki hafta boyunca zifiri karanlığa ve o dondurucu soğuğa gömülecek. İşte milyon dolarlık, hatta milyar dolarlık soru bu. İki hafta süren zifiri karanlıkta ve eksi yüz yirmi dokuz derecede bir üsse nasıl enerji sağlarsınız? E, güneş panellerinden elde ettiğiniz enerjiyi pillerde depolarsınız diyebilirsiniz. Mantıklı ama bir sorun var. Piller bu kadar aşırı soğukta çalışmayı hiç ama hiç sevmez. Hatta çoğu tamamen donup işlevsiz hale gelir. Bu durumda bizi kaçınılmaz bir teknik karara getiriyor. Ayın bu acımasız koşulları için en iyi çözüm hangisi? Güneş enerjisi mi yoksa nükleer enerji mi?
Bu tabloya bir bakın, durumu ne kadar net özetliyor. Güneş enerjisi gece çalışmak için pillere muhtaç ve gördük ki bu piller aşırı soğukta feci şekilde güvensiz. Nükleer enerjiye baktığımızda ise gece gündüz sıcak soğuk fark etmiyor, kesintisiz ve kaya gibi sağlam bir güç sağlıyor. İşte bu yüzden kalıcı bir ay üssü için çok daha mantıklı, çok daha sağlam bir çözüm olarak öne çıkıyor.
Tabii nükleer kelimesini duyunca herkesin aklına hemen güvenlik endişeleri geliyor. Haklı olarak. Ama gelin şunu bir netleştirelim. Bu bir bomba değil, bu bir fisyon reaktörü. Yani kontrolsüz bir patlamadan falan söz etmiyoruz. Fisyon reaktörleri, atomları kontrollü bir zincir reaksiyonuyla bölerek ısı üretiyor. Bu ısı da sürekli ve güvenilir bir şekilde elektriğe dönüştürülüyor. Bunu bir silah gibi değil de yıllarca dayanan ultra güçlü bir pil gibi düşünün. Tıpkı mesela Fransa'nın elektriğinin üçte ikisini on yıllardır güvenle üretmek için kullandığı teknoloji gibi. Peki ya bir asteroid çarparsa diye sorabilirsiniz. Mühendisler bunun için de basit ama etkili bir çözüm düşünmüşler. Cihazı ay toprağının altına gömmek. Böylece ayın kendisi doğal bir kalkan görevi görecek. Peki, tamam, anladık. Ama tüm bu çabanın, bu riskin, bu devasa maliyetin arkasındaki asıl sebep ne? Yani oyunun kurallarını tamamen değiştirecek olan o büyük hedef ne? İşte şimdi bu analizin en heyecan verici ve bence geleceği en çok şekillendirecek kısmına geliyoruz.
Hedef, Ay'ın herhangi bir yer değil, çok ama çok özel bir bölge. Güney Kutbu'ndaki milyarlarca yıldır tek bir güneş ışınının bile ulaşmadığı, sürekli gölgede kalan o gizemli kraterler.
Bu hedefin arkasında NASA'nın I S R O dediği bir konsept yatıyor. Yerinde kaynak kullanımı. Fikir aslında çok basit. Uzay görevlerinde ihtiyacın olan her şeyi dünyadan sırtında taşımak yerine gittiğin yerde bulduğun kaynakları kullanarak kendi kendine yetebilen bir sistem kurmak.
İşte bu slide bütün planı gözler önüne seriyor. O karanlık soğuk kraterlerde ne var biliyor musunuz? Milyarlarca yıldır orada biriken, donmuş halde su, buz. İşte o nükleer reaktörün kesintisiz gücü tam da burada devreye giriyor. Bu buz çıkarılacak, elektrik kullanılarak hidrojen ve oksijene ayrıştırılacak. Bunun ne anlama geldiğini bir düşünün. İçmek için su, nefes almak için hava ve en önemlisi roket yakıtı. Evet, roket yakıtı. Ayda roket yakıtı üretebildiğiniz an, Ay artık sadece bir varış noktası olmaktan çıkar. Mars'a ve Güneş sisteminin derinliklerine giden yolda bir benzin istasyonuna, bir üsse dönüşür.
Sonuç olarak tüm bu inanılmaz bilimsel ve mühendislik hedeflerinin ötesinde bu projenin neden bu kadar hızlandırıldığını anlamak için yine başlangıç noktasına, yani siyasete ve rekabete geri dönüyoruz.
Kaynaklarımızdan birinde geçen şu cümle durumu mükemmel bir şekilde özetliyor. İşte bu bilgi boşluğu, siyasi gündemlerin çoğu insanın farkında bile olmadan bilimin rotasını belirlemesini sağlar. Yani bilimsel ilerlemeyle siyasi motivasyon arasında her zaman böyle karmaşık bir ilişki vardır. Bazen siyaset, bilimin önünü açan, ona kaynak sağlayan o itici güç olur.
Ve bu da bizi o nihai soruya getiriyor. Ay'a nükleer enerji götürmek, insanlığın bir sonraki dev adımı için gerçekten gerekli olan kaçınılmaz bir teknolojik atılım mı, yoksa Çin'le olan yarışın körüklediği tehlikeli derecede aceleye getirilmiş politik amaçlı bir risk mi alıyoruz? İşte bu sorunun cevabı uzaydaki geleceğimizin nasıl şekilleneceğini de belirleyecek.